Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsadan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Saat on bir on beşte kamu aydınlatma platformuna Netaş Telekomünikasyon Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bildirdi arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Ciro'ya olumlu katkı sağlaması beklenen bir anlaşma. Şirketimiz Türk Telekomünikasyon Anonim Şirketi'nden bir milyon dört yüz otuz beş bin Amerikan doları tutarında H G F Wi-Fi beş modem siparişi almıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız saygılarımızla diyor. Evet, bir milyon dört yüz otuz beş bin dolarlık bir yeni iş anlaşmasına Netaş imza atmış. Türk Telekomünikasyon Anonim Şirketi müşteri arkadaşlar. Şirketlerin geleceği açısından bu tür anlaşmalar tabii ki oldukça önemli. Çünkü ciroya ve karlılığa olumlu katkı sağlaması muhtemel. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Para Bilgi kanalı olarak lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak sunmuyoruz. Yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.